Makarnanın, akünün bile mutlu olduğu bir dünyada, bizim yüzümüz niye hiç gülmüyor Hamdi Abi? Ağlatıyor beni acı gerçekler. Yalan mı diyelim şimdi abi? Karnımız aç, yerimiz dar. Ayıplama küfredersem, sabır şükür bir yere kadar. Altın kalpli biri olduğumu duyan, kazmayı küreği alıp geldi. Otobüs bulamayan koşup geldi. Gemiyi kaçıran dalıp geldi. Tenekeden bir kalbim olsaydı, kalp krizim tüm çevre illerden hissedilirdi. Kanamam dururdu belki, ağrım kesilirdi. Kalbimle münakaşa ediyor diye, aklımı doğuya sürgüne gönderdim. Bir çeşit evden uzaklaştırma kararı. Hem kendi çıkarımı gözettim, hem kamu yararı. Tarif edemiyorum istesem de, isim veremiyorum. Yakın gözlüğü de kullansam, artık hiçbir yakınımı göremiyorum. Doğum günü partisi, yaza merhaba partisi, bekârlığa veda partisi, after party bilmem ben Hamdi Abi. Yıl olmuş 2000 kaç, çok partili hayata geçemedim ben hala. Yıllardır çay partiliyim, beraber çay içeceğim birini bulsam ne ala.
Hamdi abi, biz yoktan olma, acıdan doğma adamlarız. Akmak nedir bilmeyiz. Biz en fazla damlarız. En fazla damlarız.